Galatasaray hazırlık karşılaşması Türk Telekom Arena'da sahaya çıkıyorlar. İşte Arda, Hakan Balta, Fatih Terim seyirciyi selamlıyor. İlk kez seyircisi karşısında Hüseyin Göcek maçın hakemi. Karşılaşmaya Liverpool başladı. Kenny Dalglish.
Galatasaray, Aykut, Servet, Gökhan Zan, Sabri, Ujfalusi, Arda, Melo, Kazım, Selçuk, Hakan ve Baroş 11 ile çıktı. İlk pozisyon henüz birinci dakika Özgür. Zaten buradan Galatasaray'ın isteği belliydi. Baroş iyi vuramadı.
Uzaklardan bir şut. Kalede Doni var. Arda'nın şutu yeni transferi Liverpool'un. Roma'dan aldığı kaleci Doni.
İşte gol. Kazım Arapası, Ujfalusi ve Baroş yatarak alışık olduğumuz şekilde.
Şahane bir gol. Baroş bu golleri seviyor. Ujfalusi sağ kanattan, savunmanın sağından ileriye kadar çıktı. Güzel bir pas. Baroş da bu pası hak ettiği değeri veriyor.
Aslında Ujfalusi tabii stoper nitelikli bir sağ bek ama hiç de öyle oynamıyor. Gerçekten çok yerinde ve isabetli ileri çıkışlar yaparak çok katkı sağlıyor hücuma. Andy Carroll çok tartışıldı bonservis bedeli geçen sezon Newcastle United'dan devre arasında geldi Liverpool'a. Kaleci Doni başarılı. Felipe Melo şansını deniyor. O da tribünlerle iletişim içerisinde, tabii farklı bir atmosfer. Türk Telekom Arena hoşuna gitti muhtemelen.
Selçuk'un arapası burada. Ujfalusi yine ileride, yine gol arıyor. Melo kısa bir de sakatlık geçirdi. Bir korner, seken top Baroş işte Poulsen'den sıyrılıyor. Yaka paça Poulsen durdurmak isterken, indirmek isterken Baroş o kadar hazır başlıyor ki sezona. Bu pozisyonda ayakta kalıyor ve Poulsen'in önünden Doni'yi mağlup ediyor 2-0. Tekrar pozisyon istiyoruz. Korner o bölgelerde yine Ujfalusi topu sektirdi arkaya doğru. Ujfalusi savunmadan çıkıp ceza sahası içini neredeyse 3 kere, 4 kere, 5 kere karıştırdı.
Tabii bu çalışılmış bir pozisyon. Biraz şans da var tabii. Sekiyor top, arkaya sektiriliyor, rakipten de dönüyor. Milan Baroş arkada fırsatçılığını konuşturuyor. İkinci yarıda oyuna giren Akiani adına Liverpool'da pozisyon bulan isim Sabri Sarıoğlu. Sert, net bir şut ama isabetsiz.
Artık orta sahanın sağında oynuyor. Inter maçıyla birlikte o üçlünün sağında gördük Sabri'yi. Andy Carroll ama zayıf bir kafa vuruşu.
İlk yarıda Aykut Erçetin, ikinci yarıda Ufuk Ceylan var Galatasaray'ın kalesinde ama lig boyunca Muslera olacak işte Elmander.
Şahane bir gol daha işte Fatih Terim, Hasan Şaş. Bu golü görünce sarılmamak elde değil. Elmander gelişine. Orta yine zor anlar yaşıyor Liverpool kalesi. Öyle ya da böyle Liverpool iyi bir hazırlık maçıydı. Gökhan Zan kendini gösterdi. Kafa vuruşu ona aitti. Liverpool en azından bir gol arıyor. O top out'ta ve karşılaşmada bu skorla 3-0'la 2 Baroş'un golü, bir de Elmander'in muhteşem golüyle 45 bin kişinin önünde Galatasaray Liverpool'u mağlup etti. Elmander alkış alıyor. İşte Elmander görüntüde karşılaşmanın skoruydu ve